İlkokulda resmim çok iyiydi. O da babamdan geliyor zannedersem. Babam iyi kara kalem çizerdi. Polis memuruydu babam. Ve ailemizde de ben görmediğim ama anlatılan yazısı güzel olan insanların olduğunu biliyorum. İlkokul bitip ortaokula başladığımda ise İmam Hatip'te okudum ben. Düzce İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Tabii resimden uzaklaştım ister istemez. Girdiğim derslerde işte Kur'an-ı Kerim, hadis gibi derslerde kitapların kenarlarında, sayfalarında gördüğüm güzel yazılmış tuğra olur, hadis olur, güzel yazılmış hat örneklerini görünce tabii resimden de uzaklaşınca bir arayış içine girmiş oldum. Ve hatta bu şekilde başlamış oldum. Bunun yanında kaligrafiyi de başlamış oldum. İlk başta Düzce'de bir hocam vardı. İsa Yaprak isimli bir hocadan ders aldım. O El-Ezher mezunu olduğu için hat sanatını da orada öğrenip geldiği için 9 ay kadar ondan istifade ettim. Daha sonra o bana artık bana gelme, senin yerin İstanbul, vakit harcama dedi. Allah razı olsun. İyi ki de demiş. Daha sonra İstanbul'dan ders almaya başladım. Hocamın adı Turan Sevgili. Allah selamet versin. Hayatta 80 yaşında. Ondan öğrendim. Sülüs ve nesih yazıları meşkettik. Klasik usulde haftanın bir günü olmak üzere uzunca bir müddet meşkettim. Ve icazetimi İrsika'da düzenlenen törenle 2011 yılında aldım.
İcazetimi aldıktan sonra 500'e yakın eser diyebilirim ki çok rahat vermiş bulunuyorum. Tabii bunlar klasik eserler, klasik tarzda yapılmış, geleneksele bağlı kalınarak. Bunun yanında Hilye-i Şerif dediğimiz Peygamberimizin şekil ve şemailinin anlatıldığı levhaları biz hattatlar çokça yazıyoruz. Ben de bu konuya çokça eğildim ve 50 kadar klasik dışında modern tasarımlarım var. Bunlar çeşitli koleksiyonlarda bulunuyor bugün. Ankara ve İstanbul'da, yurt dışında. Bu hilelerimle Washington, Londra, Dubai, Katar gibi birçok ülkede sergilere katıldım. Karma sergilere ama hat sanatıyla ilgili sergilerdi bunlar ve kataloglandılar. Hat sanatı, kitap sanatları. Bugün biz evet duvarlarımızı asıyoruz, camilerimizi, ibadethanelerimizi süslüyoruz ama özü kitap sanatlarıdır bunların. Kitap sanatlarının başında da kağıt gelir, mürekkep gelir. Tabii kağıt deyince bizim kağıtlarımız normal piyasadan elde edilebilecek basit kağıtlar değil. Bunlar el yapımı, asitsiz dediğimiz uzun ömürlü kağıtlar. Geleneksele bağlı kalmak, eserlerinizi böyle üretmek buralarda öne çıkıyor. Tabii kalemlerimiz, mürekkebimiz, yazdığınız yazı, ayet, Allah'ın kelamı, peygamberin hadisi olduğu için malzemeler de tabii özel oluyor. Kağıdımız, mürekkebimiz, kalemimiz, yazı yazarken ki manevi halimiz, ruhsal durumumuz hepsi özel oluyor. Abdestsiz yazmamaya gayret gösteriyoruz. İçerisinde İslam olan bir işi yapmaktan son derece mutluyum, huzurluyum, seviyorum. Ölene kadar da yapmayı düşünüyorum. Bu benim hayat gayem.
Bu aldığım eğitimin Düzce'de, yaşadığım Düzce'de gençlerle buluşturmaya çalışıyorum, meraklılarıyla. Görev yaptığım Düzce Üniversitesi Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu'nda geleneksel el sanatları bölümümüz var. Burada da bu eğitimler veriliyor. Harici kampüste bizim sürekli eğitim merkezimizde açılan kurslarımız var. Geleneksel usulde nasıl aldıysam bu bayrağı aynı şekilde bir şey eksiltmeden, değiştirmeden o mesuliyet bilinciyle genç nesillere devretmeye, öğretmeye, aktarmaya çaba gösteriyorum. Bu hemze bunun adı mı?
Evet hocam.
Bu cavakayı.